Merhabalar. İskenderun'dan sizlere selamlar. Biliyorsunuz Merkür Retro'ya girecek. Merkür Retro'sunu bekliyoruz epeydir. Özellikle kripto para piyasalarında yorum yapmıştım. Beklediğim düşüşler olduğu gibi gerçekleşti. Bundan sonra artık Merkür Retrosu ile birlikte yavaş yavaş toparlanma göreceğiz. Ondan sonra da ardından Eylül bitecek ve Ekim'in ortaları, Kasım çok daha iyi gelecek. Endişe etmeyin. Çok soruyorsunuz ne yapalım diye. Bence endişe etmeyin, bekleyin. Uzun süre beklerseniz yani Kasım sonuna kadar en azından paralarınızı tutarsanız çok iyi bir kar edeceğinizi tahmin ediyorum. Tabii ki biliyorsunuz bu bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamen benim astrolojik öngörülerim. Ekim için zaten ekstra bir yorum yapacağım. Ama şimdilik kısacık size böyle hem deniz manzarası göstereyim hem de ufacık bir yorum yapayım istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.